Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem izleyiciler, bugün sizlere bir Ramazan ajandası takdim edeceğim, tanıtacağım. Bunda benim bir emeğim yok. Allah razı olsun hazırlayanlardan. Bu sevaba ortak olmak istedik. Tabi herkesin ecri kendine, kimsenin ecrinden bir şey eksilmeksizin Allah'ın hazinesi bol olduğu için e, o hazinesinden hissedar olanlara <clears throat> Allah bereketler ihsan eylesin diyelim. Şimdi Ramazan ayında e, mübarek ay, bereketli bir ay. Bu ayda neler yapabileceğiz? Onları bize göstermek için bir anahtar vermiş bu videoda. Yani yapt, hazırladığımız bu videoda. Evet, e, bir Ramazan'a daha kavuştuk. Hepimiz bu aydan en güzel şekilde faydalanmasını ve mübarek ayın bizden memnun olarak ayrılmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Sizin için iftar, alışkanlık, izleyici, günlük okuyabileceğiniz dualar, hadisler ve ayetlerden oluşan bu ajandayı büyük emeklerle hazırlamış bu kardeşlerimiz. Allah razı olsun. Umarız ki geçirdiğimiz her Ramazan en güzel Ramazanımız olur. Umarız ki elinizdeki bu ajanda Ramazanınıza bereket katar. Sizleri Allah'ın rızasına muvafık kılar. Dualarımızdan bizleri de unutmayın. Allah hayırlısıyla tamamlamayı muvaffak eylesin. Bizlere de icraatını nasip eylesin inşallah. Evet, içerik demiş burada, iftar planı vermiş. Alışkanlıklar, dualar. Ya bunları siz müsait olduğunuz zaman da derinlemesine inceleyebilirsiniz. Video fazla uzun olmasın diye ben teferruata girmiyorum. Her şey burada tavsiyeler yazılmış maddeler halinde. Allah bunları yapmayı nasip etsin. Evet, iftar planı için iftarda ne hazırlayalım diye özellikle hanımların en büyük sıkıntısı. Yani önceden bunu planlayabilirler diye düşünmüşler. Tabii bu sizin kararınız. Böyle bir e, liste çıkarmış. Birinci gün şunu yapacağım, ikinci gün şunu yapacağım. otuz günlük bir plan yapmamızı bizden istemiş, tavsiye etmiş. Artık durumumuza göre bunu e, kendimiz belirleyeceğiz. Alışkanlıklar demiş. Alışkanlıklarımız neler? Yani yeni kazandığımız bir alışkanlığın ismini burada yazıp hangi gün kazandığımızı işaretleyeceğiz Allahu alem. Varsa bir kötü alışkanlığımız, onu terk ettiğimizi burada işaretleyeceğiz Allahu alem. Böyle bir <clears throat> öneri getirmiş arkadaşlarımız. Allah razı olsun. Şimdi Ramazan ayında sabah, akşam, sahur, iftar değişik dualar var. Bunları sırayla burada e, ifade etmişler mealleriyle birlikte. Allah bunları okuyup bu dualardan istifade edenlerden bizleri eylesin inşallah. Yani bunları okuyamıyorum çünkü e, videonun uzun bir zaman almasını istemiyorum. Kısa olsun, öz olsun. Müsait olanlar okuyabilecekler. Kendileri artık bu videodan istifade etmek suretiyle bu duaları okuyabilirler. Belki Allahu alem bunun matbu bir şeklini de <clears throat> piyasada bulunabilir belki. <clears throat> Bu benim WhatsApp grubuma gelmiş. Çok beğendiğim için kardeşlerimle paylaşmak, onların da buradan hissedar olmasını arzuladığım için bunu yapıyorum inşallah. Allah e, istifade edebilenlerden eylesin inşallah. Evet, bu videoyu izlerken duayı yani durdurup yani dua, e, videoyu durdurup duayı, istediğimiz duayı buradan takip edebiliriz inşallah. Evet, o sabah okunacak dualara geldik. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahyana ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Amin ya erhamer rahimin. Subhanallah ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşih ve midade kelimatih. Amin bi hürmeti seyyidil murselin. Evet, burada İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresi üç kere okunabilirmiş sabahleyin. Onu müsait olduğumuz bir zamanda okuruz inşallah. Evet, bu şekilde sabah duaları bitmiş oldu. Akşam duaları Allahümme bike emseyna ve bike asbahna ve bike nahyana ve bike nemutu ve ileykel masir. Amin. Bu şekilde e, akşam duamız başlıyor. Amener Resulü. Bunlar Allahu alem yapıyoruz da zaten bazılarını. Evet, şimdi de gün gün burada bir günlük vermiş. Gün gün Allah Celle Celaluhu'nun doksan dokuz Esmaül Hüsna'sından üçer üçer bize anlamıyla birlikte vermeye çalışıyor. Bu da bir program. Yani ne kadar programa bağlı kalabiliriz? Birkaç günde bir mi okuruz artık? Durumumuza göre bunu kendimiz belirliyoruz. Bir hadis-i şerif ver ve yapılacaklar diye tavsiyeler var. Ne kadar yaptık, yapabildik. İşte Kur'an okuyoruz, kaç sayfa ayet okuyoruz. Allah-u Alem mukabele takip ettik. O günkü mukabeleyi yazarız. Yani e, bayrama eriştiğimizde inşallah bunların muhasebesini, değerlendirmesini yapmamız için bir fırsatımız olur. Okuduğumuz ayet ve hadisten neler kaldı bizde onu buraya not edebiliriz.
Yani böyle bir çalışma yapmış Musfib denen arkadaşlar. Yani bu bir e, grup arkadaş. Ben bu arkadaşları tanımıyorum ama Allah razı olsun, çok büyük bir emek sarf etmişler. Allah çalışmalarını indellah'ta makbul eylesin diyelim. Yine aynı, yani her gün üç Esma ismi, hadis-i şerif yapılacaklar. Bu şekilde e, günlük programı ajandaya yerleştirilmiş. Evet, bugünün e, Esma-ül Hüsna'sında Mütekebbir El-Halik El-Bari isimli şerifleri var. Onların anlamları da veriliyor. Oradan takip edebiliriz. Yine yapacağımız hayr-ı hasenat, kılacağımız teravih, yapacağımız güzellikler burada tavsiyelerle dolmuş. Yine beşinci günde de aynı şekilde yapacağımız hayırlar, hadis ve ayetin değerlendirmesi, anladıklarımız. Altıncı güne geldik. Altıncı günde de aynı hayır ve hasenata devam ediyoruz inşallah. Yedinci gün hadis-i şerif, hayır, hasenat, Kur'an, mukabele derken sekizinci güne geldik. Allah hayırlısıyla kavuşmayı nasip etsin. Evet, üç aylar boyunca hep okuduk ya Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan diye duamızı okuduk. Ramazan'a erdik inşallah. İşte orada da başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından azat olan bu mübarek ayda inşallah en iyi derecede istifade edenlerden oluruz inşallah. Evet, böylece on birinci güne geldik. Günün hadisi şerifi: kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin başlığı da on sevaptır. Ben size elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif başlı başına bir harf, lam aynen bir harf, mim de ayrıca bir harftir. Yani böylece otuz sevap kazanmış oluyoruz. Evet, Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizde altmış sevap mı kazanıyoruz? Yani harfleri yanlış söylemiş olabilirim. Böyle bir Allah'ın bir lütfu, bir ikramı var. Ondan istifade edenlerden oluruz inşallah. Evet, El-Gafur, El-Şekür, El-Ali ismi şerifi on ikinci gün böyle devam ediyor.
Evet, bu şekilde on dördüncü günde hayırlarda neler varmış, iyi işler yaptığımızı işaretleyin demiş. Bir okuyalım bakalım. Gönüllü işlere katılın, sadaka verin, bir gün söylenmeden geçirin, bir günü söylenmeden geçirin, oruçlu birine iftar hazırlayın, temizlik yapın, yalnız veya hasta birini ziyaret edin, etrafınızdaki çocuklar için eğlenceli bir aktivite hazırlayın, arkadaşınızı, akrabanızı arayın, bir gayrimüslime Ramazan'dan bahsedin, komşular, komşularınıza ikramda bulunun, Ramazan kartları hazırlayın, bir bitki ekin, bir sünnet öğrenin, teravih namazı kılın, sevdiğiniz birine dua edin, günlük zikir yapın, cemaat ile namaz kılın. Evet, bunlardan bazıları tabii ki pandemi dolayısıyla yapılamayabilir. Ama ne yapabilirsek o kârdır. Teravih namazını, yani camide farz namazı kılınacak ama sünnetler, e, teravih namazı, vitir namazı evde kılınacak. Bunu inşallah kaçırmayız. Evlerimizde teravih kılarız sünnete en uygun şekilde. Çünkü Peygamber Aleyhisselam cemaatle kılmamış biliyorsunuz. Hazreti Ömer döneminden sonra teravih cemaatle kılınmaya başlamış. Bu sünneti de bu şekilde tekrardan ihya etmiş oluruz. Evet, on altıncı gün, evet, aynı hayırlarımız devam ediyor. Biz de yapıyoruz inşallah. Böylece on yedinci güne gelmiş olduk. Evet, yukarıdaki sabah akşam e, duaları vardı. Onları tabii ki her gün bu e, aktivitenin içinde okunacak dualarda e, yerini alacak inşallah. E, bu şekilde. Evet, böyle klavyede yirminci güne geldik. Yani bugünler ne zaman geçti diyoruz o güne geldiğimizde. Evet, geçerken farkına varmıyoruz. Geçtikten sonra ah vah ediyoruz. Ama inşallah ah vah etmeyen, bu mübarek bin aydan hayırlı geceyi de ihya eden salih kullarından oluruz inşallah. Evet. Kadir Gecesi'ni son on günde tek günlerde aramamız gerektiğini Peygamber Aleyhisselam ifade etmiş. Yoksa bize bir gelenek haline gelmiş yirmi yedinci gece diye oraya sabitlemişiz ama Allah'ın bu vakti son on günde gizlediği Peygamber Aleyhisselam tarafından bizlere bildirmiş. Onun için o son on günde aramamız daha bereketli, daha kazançlı bir ibadet hayatımızın olmasına vesile olacağı için son on günde ararız inşallah.
Evet, bu arada itikaf ibadetinin günleri, yani yirmiden sonraki günler, son on gün. Peygamber Aleyhisselam e, ömrünün son Ramazan'ında yirmi gün itikafta kalmış. Daha önceki yıllar onar gün itikafta bulunmuş. Allah bizlere de böyle bir e, ibadeti ihya etmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, otuz üçüncü gün ve bayram günü tabii ki otuzdan sonra. Evet, burada notlar diye bir bölüm vermiş. Artık bir aylık Ramazan ayı sonundaki düşüncelerimizi burada ifade edip Allahu alem seneye inşallah ömrümüz vefa ederse bu günlüğü tekrar gözden geçirip evet tekrardan geçen sene ne yapmıştık, bu sene neler yapabiliriz diye muhasebesini yapıp inşallah karar vermeyi Allah cümlemize nasip etsin. Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Her şey hayırlısıyla gönlünüzce olsun inşallah.